İlk düdük sesiyle heyecan başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Başlamıştı. Normalde Çanakkale dışında çok çıkan bir teknik adam değildi ama sonrasında tabii Kastamonu macerasıyla beraber işler farklı noktaya gitti. Adana Demirspor takımı yükleniyor. Arka nokta İzzet ısrarla top istiyordu. Yusuf ceza sahası içi son çizgi orta. Gol pozisyonu kaleci elinden kaçırdı. İnanılmaz bir pozisyon. Misat Burak. Evet, Yusuf böyle ortaya çevirmişti. Mutlak pozisyon. Kaleci burada sakatlanma pahasına Ozan'ın vuruşunda kalesini gole kapattı değerli futbol severler. Oyuncular da geldi. Semih sürpriz çıkışları olan bir futbolcu. Orta geldi. Kafa vuruşu direkten geri geliyor. İnanılmaz bir pozisyon. Yusuf Barasi ve arkadaşları üzüldüler. Köşe vuruşu kullanıldı. Bu kafa vuruşu Yusuf Barasi direğe takıldı. Yeşil Yalova'yı dört sıfır ve bir önceki turda da Yeni Mersin İdman Yurdu'nu iki sıfır elediler. üçte üç yaptılar. Şehu verdi pasını, yükleniyor Adana Demirspor takımı. Sol taraftan tehlikeli geliyorlar. Raşit kapatmaya çalıştı. Vuruş savunmadan sekiyor. Ardından Erdem uzaklaştırdı. Hızlı atak şansı olur mu? Sağ kanatta Ali Yavuz Kol. Ali Yavuz verdi pasını. Gol pozisyonu, yerden vuruş kalecide kaldı. Misal sakatlık pozisyonu. Farklı açılardan golü izliyoruz. Sağ kanattan yüklenme çabası Erdem. Orta alanda Semih. Aldı topu Semih. Semih top hala kendisinde. Semih şimdi pas. Erdem sağ kanada. Orta şansı. Orta uzak nokta. Gol pozisyonu dışarı gidiyor. Top dışarı gitti. Ali Yavuz. O da gol umutlarından biri. Adana Demirspor takım adına ve Adana Demirspor yükleniyor. Sağ kanatta bir boşluk var. Orada Şehu bindirme yapan Ali Yavuz Kol. Şehu önünü boşalttı. Baktı kaleye. Şehu sol tarafa bıraktı. Solda kim var? Yusuf var. Yusuf gol pozisyonu, yerden vuruş dışarıya gitti. Gol umudu. İşte bu vuruş az farklı dışarıda. Semih Burhan. Tayfun. İkili mücadele Erdem'le. Top Semih'te kaldı. Semih kurtarır mı? Semih yerde kaldı. Faul bekliyorlar. Hayır dedi maçın hakemi. Kalk dedi. Oyun devam ediyor. Şimdi Adana Demirspor ekibi yüklenecek. Hızlı atak şansı. Abdülsamet sol tarafa verdi pasını. Solda kim var? Yusuf var. Yusuf Barasi. Orada pozisyonu. Yusuf ceza sahası. Gol pozisyonu kaleci. Misat Burak. Çok etkili geldi Adana Demirspor. Adana Demirspor takımı yükleniyor. Şehu arka nokta gol pozisyonu olabilir Yusuf Barasi. Ona gelmiyor. Arka arkaya pozisyonlar, arka arkaya heyecan. Yusuf Barasi çekti, vurdu. Kaleci Burak. Ali Yavuz, Şehu. Şehu gönderdi savunma. Okan bıraktı. Orta alanda Semih topu kontrol etti dediğim anda İzzet yerde.
Evet. Tribünlerden uğultu. İzzet kırmızı kart. Tam da değişikliğe gidecekti Adana Demirspor. Çok kritik bir an. Az sayıda Adana Demirspor taraftarının da tribünde olduğunu söyleyelim. Takımlarını destekliyorlar. Raşit. Şık bir hareket Raşit'ten. Orta alanda Erdem. Erdem gönderdi defansın arkasına doğru. Ceza sahası karşı karşıya pozisyon. Vuruş ve gol! Okan golü atıyor. Okan'ın golü. bir sıfır oldu. Kırklarelispor bir sıfır önde. Golün adı Okan. Okan'ın golü. bir sıfır önde Kırklarelispor. İşte gol. Golü tekrar izliyoruz. Golü tekrar yaşıyoruz. Erdem'le başlayan atak. Sonrasında çok klas bir pas. Defansın arkasına doğru. Okan kaleciden kurtardı. Vurdu ve golünü attı. bir sıfır oldu. Kırklarelispor bir sıfır önde. Serbest vuruş kullanıldı. Ceza sahası. Kafa vuruşu kalecide kaldı. Misat Burak topun sahibi. Değerli futbol severler. Takımın gol umutları bu. Ali Yavuz verdi pasını. Şehu baktı kaleye. Şehu orta ceza sahası içi gol pozisyonu olabilir. Kalecide kaldı. Semih. Tekrar Eray. Eray gönderdiği nokta sağ tarafa. Sağ tarafta Erdem. O bölgeyi Osman kapatmaya çalıştı. Erdem verdi pasını. Gelişine bir vuruş. Kalecide kaldı. Denizhan Taştan vurdu. Adana Demirspor ve Fenerbahçe'nin kupa şampiyonluğu sonrasında Konferans Ligi'ne katılmışlardı. Tarihlerinde ilki yaşamıştı Adana Demirspor. Yani Avrupa'ya katılmak Adana Demirspor adına çok çok önemli ve değerliydi. Bir top kaybı. Şimdi Bedirhan sol tarafa bıraktı. Sol tarafta Erdem. Erdem aldı rakibini karşısına. Verdi pasını Eray. Ceza sahası içi Eray. Gol pozisyonu dışarıya attı. Eray dışarı attı. Eray da çok etkili geliyor. Kırklarelispor takımı. Mutlak fırsat dışarıya. Kırklarelispor takımı bir kez daha atakta olan taraf. Kaleye doğru vuruş. Direkten geri geldi. Evet değerli futbol severler. Direğe takıldı. Uzak mesafeden bu şut Erdem.
Erdem böyle vurdu. Direğe takıldı. Oyuncu değişikliği hazırlığı var bu arada Kırklarelispor'da. Tayfun'dan sol tarafa. Yükleniyor Adana Demirspor. Beraberlik için geliyorlar. Abdülsamet bıraktı sol tarafa. Orta ceza sahası Şeyh uğramadı. Arka nokta Kadir ceza sahası o bıraktı. Gol pozisyonu direkten döndü. İkinci pozisyon. Kalecide kalıyor. Misat Burak topun sahibi. Gole çok ama çok yaklaştı. Beraberlik golüne yaklaştı Adana Demirspor. İşte pozisyon. Kadir bu vuruş direkten geri geldi. Tayfun sonrasında kaleci Misat Burak başarılıydı. Köşe vuruşu kullanıyor. Adana Demirspor takımı savunmadan futbolcular da ileri çıktı. Ozan'ı görüyorum. Şehu içeride. Abdülsamet içeride. Yakın direğe doğru. Savunma kapattı. Hızlı atak şansı olacak şimdi. Eray aldı topu. Sol tarafta kim var? Okan var. Eray gitti. Eray gönderdi. Ceza sahası içi. Karşı karşıya bomboş pozisyon, gol. Top ağlarda gol. Okan, Okan, Okan. Okan'ın attığı gol. Kırklarelispor aradaki farkı ikiye çıkardı. Aradaki farkı ikiye çıkardı Kırklarelispor ve maç bitiyor değerli futbol severler. Maç bitiyor. Gerçekten de inanılmaz bir an. Golü tekrar izliyoruz. Golü tekrar yaşıyoruz. Alda at dercesine verilen bir pas. Bomboş pozisyon. Kaleci de kalesinde yok. Ve Eray'ın bu asisti. Durum iki sıfıra geliyor. otuz dokuz numaralı formasıyla Okan Adana Demirspor'u iki sıfır mağlup ediyor Kırklarelispor. Ziraat Türkiye Kupası'nda Adana Demirspor'u iki sıfır mağlup eden Kırklarelispor kupada turluyor. Değerli futbol severler, gerçekten de çok ilginç anlar izledik. Muhteşem dakikalara tanıklık ettik. Maç öncesi yaptığım konuşmalarda Kırklarelispor takımının kupada ne kadar başarılı olmak istediğini ifade etmiştim.